Bebek RG oğlum, sana çok güzel sağlıklı bir yiyecek aldım.
Baba ne aldın ya? Çok merak ediyorum.
Tamam hemen şöyle masaya koyayım. Al bakalım, sana çok güzel bir bal aldım. Nasıl, beğendin mi?
Baba inanmıyorum ya. Çok teşekkür ederim. Ben balı çok seviyorum. Çok şekerli tatlı oluyor.
Evet bebek RG, bal hem çok güzel hem çok tatlı hem de çok sağlıklı. Bunu kahvaltıda yiyebilirsin.
Tamam babam. Bunu ben hep yiyeceğim, merak etmem. Ama ya içinden arılar çıkıp beni ısırırsa?
Merak etme bebek RG ya, öyle bir şey olmaz, öyle bir şey olmaz, korkmana gerek yok. Arkadaşlar bu arada sizler de hala kanala abone olmamışsınız. Ne yapıyorsunuz? Kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Tam 2 milyon abone olacağız. Herkes abone olsun ve RG ailemize katılsın arkadaşlar. Balı seviyorsanız da yorumlara yazın.
Evet ya, ben balı çok seviyorum.
Bir dakika, kapı çaldı arkadaşlar. Kim geldi bakalım yani, hemen şöyle. Bir dakika. Oha Selami, ne oldu senin böyle yüzüne kollarına falan? Çok kötü gözüküyor.
Birader, birader ne olur yardım et ya. Dışarıda bir sürü arılar var. Her tarafımı ısırdılar birader. Çok acıyor.
Selami tamam korkmana gerek yok. Hemen içeriye gel.
Geliyorum birader. Çok acıyor ya. Vallahi bir an öleceğim diye çok korktum.
Selam, inanmıyorum ya. Gerçekten çok kötü gözüküyorsun arkadaşlar. Ama arılar böyle durup dururken saldırmaz bir insana ya.
Birader bunlar normal arı değil ya. Katil arılar. Beni az kalsın öldüreceklerdi. Şu halime bak ya. <laughs> Çok acıyor birader.
Tamam Selam, tamam merak etme. Burada güvendesin ya. Burada hiçbir arı falan yok.
Baba yardım et, arı geldi, ısırıyor beni.
Olamaz, bir dakika Selami, bebek RG. Olamaz, arı gelmiş.
Baba yardım et ya, ısıracak beni.
Pis arı ya, sen kimin oğlunu ısırıyorsun? Git buradan. Sana şimdi RG'nin gücünü göstereceğim. Aa, arkadaşlar bu ne böyle, bu arı çok güçlü. Ya bu ne böyle, ben hayatımda böyle arı görmedim.
Baba dikkat et.
Aa tamam bebek RG, tamam merak etme. Arkadaşlar geber geber pis arı. Tamam hallettim. RG'nin gücünü gösterdim. Bebek RG nereden çıktı bu?
Baba arı kovanından çıktı ya, bal kovasından çıktım. Vallahi çok korktum.
Tamam bebek RG, tamam korkmana gerek yok. Selami neler oluyor böyle ya? Nereden çıkıyor bu arılar?
Birader bu arılar bal kovanından çıkıyor ya. Onları temizlememiz lazım. Dışarıda da bir sürü var. Herkese saldırıyorlar ve normalden çok daha güçlüler.
Selami tamam merak etme. Temizleyeceğim ve RG'nin gücünü göstereceğim. Hemen şunu da alalım arkadaşlar. Bebek RG şu anlık bal yiyemeyeceksin, kusura bakma.
Hadi birader çabuk gidelim ve dışarıdakileri de temizleyelim.
Tamam Selam, tamam dışarıya da gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah beni de ısırmazlar ya. Selam, dikkatli olmamız lazım değil mi?
Evet birader çok dikkatli ol ya, çok güçlüler.
Tamam ya merak etme. Onlar güçlüyse ben de güçlüyüm yani. RG yenilmez. Bu saçmaz arkadaşlar. Onlara tek atacağım Selami. Korkmaya gerek yok.
Birader sana güveniyorum ama dikkatli ol. Sakın seni ısırmalarına izin verme. Yoksa çok kötü acıyor.
Tamam Selami ya, evet gerçekten sen çok kötü gözüküyorsun. Hala acıyor mu?
Evet birader ya, her tarafım acıyor. Pis arılar.
Tamam şimdi onlardan intikam alacağız. Hadi gel bakalım arkadaşlar. Arıları temizleme vakti. Bakalım şöyle, inanmıyorum Selami, bir sürü arı var. Aa geliyor. Geliyor, git buradan git buradan, işini bitireceğim senin. Tamamdır, bir tanesini hallettim.
Birader gördün mü, çok fazlalar ya.
Evet Selam, gerçekten çok fazla arkadaşlar. Ama birazcık da yani çok büyük gözüküyorlar. Gel buraya arkadaşlar, bu ne böyle değişik bir tane de böcek gelmiş. Olamaz Selamem, daha fazla geliyor. Selamem.
Kaç birader, dikkatli ol.
Aa arkadaşlar sokuyorlar beni. Bir dakika, gidin buradan gidin buradan. Olamaz, çok güçlüler.
Regales'im gerçekten çok güçlüler ya. Ben hayatımda böyle bir arı görmedim. Tamam Selami, bunları da hallettim.
Hadi birader çabuk ol, kovanları kıralım.
Tamam gel gel gel. Hemen kovanları kıracağız arkadaşlar. İnanmıyorum ya. Hemen şunlardan kurtulalım. Bunlardan çıkıyor arkadaşlar arılar. Bunları temizlersek arılardan da kurtuluruz. Olamaz, daha fazla geliyor. Bir dakika. Mermi değiştirmem lazım. Gidin buradan. Gidin buradan. İşinizi bitireceğim sizin. RG'nin gücünü göstereceğim. Aa arkadaşlar bu ne böyle ya? Bu ne böyle? Ben böyle güçlü arılar görmedim daha önce. Tamam, bunları da hallettim.
Birader çok zor ya, gördün mü?
Evet Selam, gerçekten çok güçlüler ya. Neyse gel hemen halledelim yani şunları. Az kaldım diyeceğim ama daha bir sürü var ya. Daha gerçekten bir sürü var arkadaşlar. Geliyor. Sen de gel buraya. Senin de işini bitireceğim. İşin bitti arılar. Gidin buradan. İşiniz bitti. Aa olamaz. Selami, bunları ben böyle yenemiyorum ya. Bunlar çok güçlü. Bizim daha iyi silahlara ihtiyacımız var. Yoksa beni de ısırıp öldürecekler.
Evet birader, daha iyi silah almamız lazım ya.
Tamam gel bakalım gel. Evimde daha iyi silahlar olması lazımdı. Hem de koruma kıyafeti giymemiz lazım ya. Yoksa çok kötü oluruz.
Evet birader, var mı sende koruma kıyafeti?
Var ya var, gel hemen giyelim arkadaşlar, onları giyelim, gerçekten çok kötü yapacaklar arılar bize. Gördüğünüz gibi burada çok daha güzel teknolojik silahlar var arkadaşlar. Bunlarla arıların işini bitireceğim ve RG'nin gücünü göstereceğim Selami. Al bakalım, bu koruma kıyafetlerini de giymen lazım. Yoksa gerçekten çok kötü olur. Ben de hemen şunları giyeyim arkadaşlar. İşte bu, artık arılar bize zarar veremez.
Birader kıyafeti ben de giydim ama hiç beğenmedim ya. Bu çok kötü bir zırhmış böyle.
Selami ne yapalım ya? Zaten biz de keyfimizden giymiyoruz yani. <laughs> İstiyorsan çıkartabilirsin ama sonra arılar her tarafını ısırır.
Tamam birader ya, tamam, çıkartmayacağım. Hadi gidelim.
Hadi gel bakalım. Şimdi arıların işini bitireceğiz ve RG'nin gücünü göstereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok daha güçlü silahlar aldık. Koruma kıyafetleri de giydik. Artık bize zarar veremezler.
İnşallah birader ya. Ama ya kıyafetleri yırtarlarsa?
Yırtılmaz Selam, yırtılmaz. Gel bakalım. Şuna bak ya, daha bir sürü bal kovanı var arkadaşlar. Bunların hepsini temizlememiz lazım. Gelin bakalım buraya arılar. İşinizi bitireceğim ve RG'nin gücünü göstereceğim arkadaşlar. Bak geliyor hemen buraya. İşte bu. Hemen hallettim arkadaşlar.
Helal olsun birader. Geliyor, dikkatli ol.
Tamam Selam, tamam merak etme. İşlerini bitireceğim. Gelin buraya. İşiniz bitti arılar. İşiniz bitti. RG'nin gücünü göstereceğim. İşte bu. Hepsini hallettim arkadaşlar. Tamamdır. Gördün mü Selam ya? İyi ki bu silahları almışız. Bu silahlar olmasa gerçekten de çok zor olacaktı.
Evet birader, çok güçlüler ya.
Neyse neyse, gel bakalım, az kaldı. Yavaş yavaş tüm arıların işini bitiriyoruz arkadaşlar. Gel bakalım buraya. Senin de işini bitireceğim. İşte bu. Şöyle yakalım arkadaşlar hepsini. Gelin buraya. Yolun sonuna geldiniz arılar. Hepinizin işini bitireceğim. Tamam Selam'ım. Hadi çabuk ol ya, çabuk ol. Olamaz. Bir dakika, çok fazla varmış. Arkadaşlar bu ne böyle? Gitgide daha da fazla oluyor ya. Selami çok korkmaya başladım ben ya. Çok korkmaya başladım. Ama kıyafetler koruyor değil mi?
Evet birader, kıyafetler koruyor ya. İyi ki giymişiz.
Ya git buradan arı ya, git buradan. Şuna bakın arkadaşlar. Geldi buraya, git buradan. Tamamdır, bunu da hallettik. Hadi gel Selam gel. Daha bir sürü var arkadaşlar. Tüm kovanları temizlememiz lazım. Şunları hemen şöyle alalım arkadaşlar. Olamaz, daha da gelmeye devam ediyorlar. Gelin bakalım. İşinizi bitireceğim sizin. Gelin buraya, işiniz bitti. Öleceksiniz. İşte bu arkadaşlar. İkisini de hallettim. Hemen şunları da şöyle alalım. Aman bir dakika, bir dakika, daha da fazla geldim.
Birader dikkatli ol ya.
Tamam Selam ya, tamam. Elimden geleni ne yapıyorum ya, ne yapayım? Çok fazlalar. Hadi gel buraya senden. Tamam, bunu da hallettik.
Birader buldum ya, buldum. Nereden geldiklerinin kaynağını buldum. Baksana, orada dev bir kovan var.
Bir dakika bakayım Selam'ım. İnanmıyorum, gerçekten dev bir kovan var. Buradan geliyorlar.
Evet birader, onu yok etmemiz lazım. Ondan sonra arılardan kurtuluruz.
Tamam Selam, tamam. Bu kovanı yok edeceğiz arkadaşlar. İnanmıyorum ya, şuna bakın, gerçekten çok büyük. Gel bakalım buraya arım. Hepinizi işini bitireceğim. Ve RG'nin gücünü göstereceğim arkadaşlar. İnanmıyorum ya. Neredeyse zombilerden bile daha güçlüler.
Evet birader ya, arıların bu kadar güçlü olduğunu ben bilmiyordum.
Selami bunlar normal arı değil ya. Bunlar katil arılar. Baksana çok güçlüler yani. Bayağı bir beni zorladılar arkadaşlar. Gelin buraya. İşinizi bitireceğim arkadaşlar. Yolun sonuna geldiniz arılar. Daha fazla kaçamayacaksınız. Şöyle lazer silahımı da kullanayım arkadaşlar. Küçük oldukları için de vurması zor oluyor. Gel bakalım buraya. Gel buraya, işiniz bitti. İşiniz bitti. İşte bu. Hallettim.
Helal olsun birader ya, çok az kaldı, başaracağız bunu.
Selami tabii ki de başaracağız ya. RG her zaman başarır arkadaşlar. Hemen şunları da şöyle halledelim. Bakın bakın nasıl geliyorlar ya. Hemen ısıracaklar arkadaşlar. Gidin buradan. Gidin buradan. Olamaz. Hala gelmeye devam ediyorlar arkadaşlar. Gelin bakalım buraya. Sizden korkmuyorum arılar. İşinizi bitireceğim hepinizin. Gelin buraya. İşte bu. Hepsini hallettim.
Hadi birader, kovanları çabuk kır ya.
Tamam Selam, tam kırıyorum ya, acele ediyorum, ne yapayım, elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Çok az kaldı. Bakın bir tane daha arı kalmış. Hemen bunu da halledelim arkadaşlar. İşte bu. Bundan da kurtulduk ve tüm kovanları temizledik.
Hadi birader, şimdi kaynağını yok etmemiz lazım. Buradan geliyorlar hepsi.
Tamam Selam, tamam, şuna baksanız arkadaşlar ya, dev arı kovanı yani, bal kovanı. İnanmıyorum. Neyse şimdi bunu patlatarak yok edeceğim Selam'ım. Hazır mısın?
Hazırım birader, hadi yok et.
Aa, ne oluyor arkadaşlar, bu nereden çıktı ya?
Beni asla yok edemezsiniz. Arılar kazanacak. Ben kral arı. Gel bakalım buraya. <laughs> Haha, işim bitti.
Olamaz. Aa Selam, öleceğim. Arkadaşlar dev arı çıktı. Kral arı çıktı, inanmıyorum.
Gel buraya gel. Arılar her zaman kazanır.
Ya git buradan, git buradan pis arı. Arkadaşlar inanmıyorum, dev arı çıktı ya. Gel buraya, işini bitireceğim senin. Aa arkadaşlar çok güçlü.
Öleceksin. Beni asla yenemezsiniz.
Gel buraya gel, yeneceğim seni. İşini bitireceğim. Selam, inanmıyorum ya. Kral arı çıktı arkadaşlar. Böyle bir şey olduğunu ben bilmiyordum. Şuna bakın, dev gibi.
Evet evet, ben en güçlüsüyüm. Öleceksin, gel buraya.
Geliyorum ya, geliyorum, bekle. İşini bitireceğim senin. Geber geber kral arı. Senin de RG'nin gücünü göstereceğim. Gel buraya. İşim bitti. Öleceksin.
Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Bu kovanı asla yok etmene izin vermem.
Selami bu ne böyle ya, inanmıyorum. Kaç kaç geliyor.
Birader ne yapacağız ya? Bunu asla yenemeyiz.
Selami yenebiliriz ya, yenebiliriz, pes etmem. Bir dakika, mermi değiştirmem lazım. Geliyorum.
Birader yardım et.
Geldim Selam, geldim, tamam merak etme. Bunu da yenebiliriz Selami. RG asla pes etmez. Gel buraya kral adam. İşini bitireceğim ve RG'nin gücünü göstereceğim.
Birader üstüne roket fırlat ya. Roket fırlat, başka türlü yenemezsin.
Tamam Selam, tamam, roket fırlatıyorum. Bunu sen istedin yani. Bir dakika ama uzaklaşmam lazım arkadaşlar birazcık. Gel bakalım buraya kral adam. Senin üstüne roket fırlatacağım ve işini bitireceğim arkadaşlar. Gel bakalım, işte bu.
Olamaz, ölmedi ya.
Birader çok güçlüymüş.
Arkadaşlar inanmıyorum, roket fırlattım, ona rağmen ölmedim. Nesin sen böyle ya? Bu kadar güçlü bir şey görmedim. Geber arkadaşlar, geber, bir tane daha fırlattım. Ah işte bu. Tamam silahımı yok etmeyi başardım ya.
Helal olsun birader. Çabuk ya, bir an önce kovanı yok edelim. Yoksa bir daha gelebilir.
Tamam, şimdi kovanı yok edeceğim arkadaşlar. İnanmıyorum ya, böyle güçlü bir şey görmedim. Şimdi kovanı patlatmamız lazım Selam'ım. Hazır mısın?
Hazırım birader. Hadi patlat.
Regales'im, şimdi kovanı TNT'lerle patlatacağım ve arılardan kurtulacağız ya. Sonunda gerçekten bu kadar güçlü bir şey görmemiştim ben.
Evet birader, ben de.
Hadi bakalım patlatalım arkadaşlar şu kovanı ve arılardan kurtulalım ya. Hadi patla bakalım kovan. İşte bu. Bir dakika. Olamaz, o ne arkadaşlar, olamaz. Daha fazla arı çıktı.
Birader dikkatli ol.
Olamaz arkadaşlar, kovanı patlattık. İçinden daha fazla arı çıktı ya. Gelin buraya. İşinizi bitireceğim. Gelin bir roket daha fırlatalım arkadaşlar. İşte bu, geberin. Geberin. İşinizi bitireceğim. RG'nin gücünü göstereceğim arkadaşlar. RG yenilmez. Bu savaş bitmez. İnanmıyorum ya. Kovanın içinden de bir sürü arı çıktı. Tamam Selam'ım. Bunları da hallettim.
Hadi birader hepsini patlat ya. Daha birazcık daha kaldım.
Tamam, hepsini patlatıyorum arkadaşlar. Şuna bakın ya. Gerçekten çok korkutucu arkadaşlar. Şu kovanı iyice tamamen patlatalım. İşte bu. Kaç Selam, kaç, dikkatli ol.
Tamam birader, patlayacak işte. Bum.
Tamamdır regalesim. İşte bu ya. Arı kovanını tamamen yok etmeyi başardık ve arılardan kurtulduk.
Evet birader, artık başka arı çıkmaz inşallah ya.
Çıkmaz selam, çıkmaz, merak etme ya. Baksana kovanı falan tamamen paramparça ettik ve RG'nin gücünü gösterdik. Bu videonun da sonuna geldik regalesim. Sizler de kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.